Merhabalar, benim ismim Ömer Talha Baysan. Bu videoyu algoritma analizi dönem projesi için çekiyorum. Projemizin problemi n n'lik bir oyun tahtasında n adet renkte her satırda farklı sıra ile yer almaktadır. Amacımız bu sıralardaki renkleri sütunlarda da farklı bir şekilde hizalamak ama bunu yaparken geri izleme, backtracking yöntemiyle rekursif bir şekilde düzenleyeceğiz. Şöyle önce kodu göstereyim. Önce bir tahta yazdırdığımız fonksiyonumuz var. Tahtayı her durumda kontrol eden bir fonksiyonumuz var. Burada her satır ve sütunda bulunan renkleri tuttuğumuz diziler var. Her satır ve sütunda bulunan renkleri tek tek sayıyoruz ki farklı olduğu zaman hem çözümü geçersiz sayıyor. Konuda çözüm geçersiz sayılır. Buna göre bir sonuç döndürüyoruz. Geri izleme yöntemi kullanarak oyun tahtasını düzenlediğimiz bir işte solve fonksiyonu var. Tahtamıza n değerimizi ve detay ve satır bilgimizi alıyoruz. Eğer tüm satırlar düzenlenmişse çözümü tekrar kontrol ediyor ve hani ona göre düzenleyip düzenleyip tekrar burada hani kontrol ettiğimiz yer tahtayı. Geçici değişken kullanarak satır dairesi olarak kaydırdığımız yer burası. Detay mod çalıştırılmışsa her satırda düzenlerken oyun tahtasını ekrana yazdırır. Burası detay modu seçtiğimiz zaman aktif oluyor. Şu kısım. Zaten rekursif bir şekilde solve fonksiyonunu çalıştıran yerde burası. Eğer tüm kaydırmalar denen çözüm bulunmadıysa sıfır değerini döndürüyor. Bulunmuşsa burada zaten bir değerini döndürüyor. Main fonksiyonda kullanıcıdan biz önce renk sayısını alıyoruz. Bu 3 ile 8 arasında olmalı. Daha sonra tahtayı alıyoruz klavyeden kullanıcıdan. Eğer mod seçilmişse 0 ya da 1. Buna göre solve fonksiyonumuz çağrılıyor ve buraya atanıyor. Buna göre tahtamızı ekrana yazdırıyoruz. Eğer bir sonuç bulursa bunu tahta ekrana yazdırıyor. Bulamamışsa no solution found diye gösteriyor. Yöntemimiz öncelikle solve fonksiyonu ile bir çözüm bulma işlemini başlarız. Bu fonksiyon çözüm bulma işleminin hangi satırda olduğunu ve oyun tahtasının durumunu tutar. Eğer tüm satırlar düzenlenmişse çözüm kontrol ederiz. Eğer geçerliyse 1, geçerse 0 değerini döndürürüz. Eğer çözüm bulunma işlemi hala devam ediyorsa mevcut satırı dairesel olarak kaydırarak tüm olası sıralamaları deneriz. Bu işlemi yaparken bir satırın sıralanmasını değiştirmek için bir geçici değişken kullanırız. Az önce de gösterdiğim gibi. Eğer satırın sıralanması Değiştirildikten sonra çözüm bulma işlemi bir sonraki satıra taşıyoruz. Eğer bir satır çözüm bulmazsa bu sıfır döndürür ve gezi yöntemi böylelikle devam eder. En sonki durumda hiç bulamazsa sıfır değerini döndürür ve no solution, şurada göstereceğim şimdi, değerini ekranımıza yazar. Örnek girdiğimiz 3 verdiğimiz zaman ABC ki döndürdüğü zaman da ABC oluyor. Tek tek gösterdiği zaman da iki hamlede bulabiliyor. Eğer bulamazsa no solution found değerine göre detay modu da istersek tabii ki tek tek mesela A girdiğimiz zaman tek tek böyle deniyor, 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 deniyor ama bulamıyor. Sonuç yer karmaşıklığı bu programın NN bir oyun tahtasında saklandığı için <clears throat> birkaç sayı ve karakter dizisi kullanıyor. Bu nedenle yer karmaşıklığı n kare. Bu n'lik bir tahta kullandığımız için. Zaman karmaşıklığı bu programın geri izleme yöntemi kullandığımız için tüm olası sıralamaları denediğimizden dolayı bu nedenle zaman karmaşıklığı n faktöriyel düzeyindedir. Bu n değerinin arttıkça çok hızlı bir şekilde artması anlamına gelir. 8'den daha büyük bir değerler için çözüm bulmak istediğimizde bu işlem çok daha uzun sürmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı.